Yıllar sonra beklenen oldu. Yondaime kostümüyle Lee Sin oynuyorum. Geliyorum. Minato Kyuubi moduna geçiş yaptık abi. Hadi bakalım Kyuubi modunu açıyorum. Bir Yondaime tarzı çalış gelir mi bir bakalım.
行くぞ。
Mükemmel bir çalış sergiledik. Şimdi bizim sıramız Kyuubi modunu açıyorum. Mid'de güzel bir komboyla taşlandırıyoruz olayımızı. Şöyle bir Minato stili bir combo. Kostümümüzün hakkını veren bir cinsten komboydu. Yolladım işte bu Yondaime klasiği. İşte biz bu ısısım üçte üçü de yapıştırdık. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Bugün gerçekten Yondaime'yiz. Bomba bir video ile geldim. Yıllar sonra istenilen oldu, beklenen oldu. Yondaime kostümüyle Lee Sin oynuyorum. Çalın davulcular. Abi benim için muazzam bir an. Yondaime Minato, Minato kostümüyle resmen Lee Sin oynuyorum ama mükemmel bir şey ya.
Anlayamazsınız.
Öncelikle videoya geçmeden kostümü yapmakta bana yardımcı olan yabancı ama ona bir İngilizce teşekkür edelim. Naxay adında bir arkadaşımız var. Naxay bro, thanks for your help.
Thanks.
Adama da bir yabancı yarım yamalak İngilizcemize teşekkür edelim. Abi bu kostümü biz yaptık. Millet yapmaz. Yapsa yapsa Yondaime yapar dedim yine. Bilmeyenler için ben yondaimeleesin yani. beş milyon Lee Sin'im var. Tek hesapta dört buçuk. Toplasan on milyon vardır ama ben beş diye dört buçuğu yuvarlıyorum. Bir sürü hesabım var. iki yüz, üç yüz, beş yüz, bir milyon ama tek hesapta dört buçuk var en fazla olan. Böyle farklı skinlerle video çeken bir arkadaşım. Elmas Elo'dayız. Tek hayalimiz Minato'nun, yani bizim ismimizin anlamının bilmeyenler için Naruto animesinde Minato diye bir karakter var. Lakabı Yondaime, çok hızlı.
遅かったか。
相変わらず早いの。
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Lee Sin'de de hızlı kombolar olduğu için çok yakıştırdığımdan Minato'yu ben Yondaime Lee Sin olarak uyarladıydım. Başta bir açıklama geçelim ki bilmeyenler uyansın mevzuya. İlk defa izleyenler vardır. Ama gel gelelim Lee Sin'e hiç düzgün skin çıkmıyor. Millete işte Gojo, Ezreal'lar, Kaneki Kain'lar. Bizim Lee Sin'e de çıka çıka gelip gelip bin dokuz yüz seksen dokuzda çıkan animelerden pala pala kostümler yapılıyordu. Abi biz niye yapmıyoruz bu işi dedim. El atalım bu işe. Amerika'nın oyunu bunlar dedim. Ufaktan başladım kendim de bu tıkır atmaya bu işleri. Olayları bir yoluna koyayım. Hikayeye devam edeceğim. Niye böyle bir skin yapıldı? Nereden yapıldı? Kim yaptı? Ne zaman yapıldı?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Nasıl çıktım? Yürüdüm, çıktım.
Öldürebiliyoruz mu bu adamı? Bir basic daha patlatabilse. O nasıl gelebildi oraya? Onu da anlam veremedim bu arada.
Kuleye ölelim ya, gidelim de kuleye ölme gelmiştir. Güzel. Flash'ımız boşa gitti ya. Diana'yı kesmeye yazsaydım keşke flash'ı. Aklım ermedi o an. Ben ne zaman öldüm lan? Bir kere ölüm yazıyor bize.
Allah Allah. P nerede ya?
Ha, kuleye ölme.
Aklını kaybedeceksin.
Benim kafa bu kadar çalışıyor işte. Benim kafa max bu kadar çalışıyor. Şu adamlara yardım etsek acaba dümenden. Aha. S yok. Ama güzel ignite attı ya bizim çocuk bize. İlk killimizi aldık gençler. İlk killimizi aldıysak gerisi gelir. Neyse ısım. Vakit ayırdıkça bilmem ne yaptıkça bu skin yapma işlerine girdim ben. Muay Thai Lee Sin'e hatta bilenler bilir mumyaladım bir. Mumya tarzı ben beyaz yaptım donunu kolunu bacağını. Sonra böyle olmayacak, biraz daha bu işin içine girelim dedim. Modelleme kısmına carta curta göz attım. Baktım olacak gibi çok zor ama çaba göstersen olmayacak iş mi var hısım? Bana söylesen. Hız abi hısım ne demek diye soranlar oluyor. Eş dost akraba kanka demek bizim bu tarafta Ege Antalya tarafında bilirler. Dünyanın en safe oyuncusu geldi o ön karşıya. Herif çıkma kulenin altından. Tamam kanka en az sen öleceksin. Aha. En az sen öl. Güzel altı oldu adam orada dümenden de. İşler acaba? Velhasıl kelam Minato modelini Lee Sin, Muay Thai Lee Sin gibi yürümesi lazım dedim ben. Saroş saroş yürüyor kostümler çünkü. Minato modelini buna oturttum. Tek sıkıntı renkleri ayarlayamadıydım. Yabancıların Discord'unda nasıl yaparım, nasıl ederim diye öğrenmeye çalışırken biri denk geldi. Adam da Minato Akali'nin yapımcısıymış. Aga dedi bu kostümleri ben yapıyorum, sen dedi beni bulsa ben sana yardım edeceğim. Sağ olsun kostümü dikin tutturduk. Q'mu tuttursa bizim adam keseriz de. Öldü ya. Ulti de daha yeni açıldı. Allah'ım ya Rabbim moin. Cenab-ı Allah'ım moin. Yat aşağı yat. Minato moduyla yapıştırdık adamı. Dekmeyi çaktım daha gördüğünüz gibi Kyuubi moduna geçti. Kyuubi modumuz da var. Mükemmel bu arada. Birazdan güzel montaklar kontaklar patlatacağız. Ulti açtığım zaman Kyuubi moduna geçiyor. Dediğim gibi bu adam renklendirmesini falan renklerini getiriyordu. Modeli ben yaptım da. Bir de bu videoya bin like gelirse bu arada Itachi Lee Sin ile oynayacağım. Onu kendim yaptım. Şu Kyuubi modunu kapatalım. Çakramız boşa gitmesin. Base atalım. Ölüyorsun Yasuo yalnız haberin olsun. Salak salak oynarsan en de bir tokadı ensene çakarım böyle. Tam omuriliğine tokadı çaktım da ters gelirsin takla atalak. Montak ne diye soranlar için montak yaptığımız Jigs ve seksi zor hareketlere montak diyoruz biz. Montage'den geliyor kökeni montage. Şunu çalarken Diana'nın gelip beni doğrama ihtimali yüzde kaç?
Oho. Hadi oğlum dilen dilen dilen. W gelecek. Ah canman gelsin bir yerden, canman gelmeyer. Basic atabilseydim adama can geleceği oğlum. Ne yaşadık lan, item yaşattı bize ha orada. Vallahi item yaşattı. Fark ettiyseniz heriflerin sen nasıl da? Şu modu kapatalım, çakramız bitecek şimdi. Heriflerin sen nasıl Gromp'u kurtaracaksın diye böyle patır patır titredi koca götü. Gromp'umuz çalınacak diye. Devlet memuru olarak atasa Gromp'u koru diye o kadar koruyası gelmez yani. Çalışası gelmez, Gromp'un yanına gitmez. Ben çalmayan diye orayı bildiğin mesken edindi adam. Kesemediniz mi la, kaçırdınız mı elinizden? Ah gidi sizi var ha. Kaçıyorum adamlar. Geliyorum. Minato Kyuubi moduna geçiş yaptık abi. Hala Kyuubi modundayız. Güzel bir combo belki patlatırsa. Aa geliyorum geliyorum. Oğlum bu C C ne? Oho mükemmel. Flash attım, hem skillini dodge'ladım hem basic atı bundan can aldım. Muazzam bir şey oldu gençler. Bence bol aksiyonlu güzel bir oyun geçiyor. Rakip de öyle saf salak bir şey değil de. Yaşmam lazım oradan ya, direkt gitti. Adam beni bir diş almaya gelecek. Gene gelin oraya yardıma. İte bak la, tam dattı buraya.
Şu iti vuracak vatan evladı yok mu?
No, nereden tuttu la herif beni? Bir kilometre var aramızda. Herifler benim ormana tam dadandı bu arada moruk. Bunun hesabını sormam lazım bir şekilde. Çarp hadi oğlum. Ah be, havada öldü adam ya. Havada ölmese Senna'nın kafasına çarpacaktı bilardo top gibi. üç altı Diana köpek gibi vuruyor birader ya. Bir canıyla ne yapıyor acaba orada adam? Heriflerde bir de eziklik kollu var ala. Nereye gideyim ben? Adamlarda bir de eziklik kollu var. elliye on olmadıktan sonra asla eziklik kollu gelmeyer bize. Bu elin garibanı biz olduk ama fark ettiyseniz herkesinki bir bize kalkıyor. Geliyor geliyor bize vuruyorlar hepsi hepsi. Geliyorum lan size. Açtım Kyuubi modunu. Ultisi yok ender şerefsizin. Herif beni ölmemek için bildiğin götünün her yanını titretti, birbirine vurdurdu, titreşimden enerji oluşturdu ya. Bu adamlar niye böyle kanka? Hani sanki tanıyor. Bu adamı ölürsek anamızı bacımızı diyor. Adam bu şekilde oynar ya. Niye öyle? Ha, geberecek olsam bile geçeceğim. Kuleye vuracağım hiç umurumda değil. Her şeyinizi atın kanka bana. Bravo. Mükemmelsiniz. Bizim M F'nin işler üç tane kuleye vuran da düşüren demedim gerçekten orada. Gel la bir ulti acıla bir işe yara la M F. iki sekiz oynar hiç işe yaramayacağını diye yemin etmiş adam oyuna girmeden.
Şeref ettiğim get de boka bas da geber orada, beni ölmeyeceksin diye götlerini yırttılar ala ben çıldıracağım. Bu el bana kışkırtma çekiliyor bura. Bu el resmen bana kışkırtma çekiliyor. Şurada totem attı muhtemelen. Hadi bakalım Kuibi modunu açıyorum, bir Yondaime tarzı çalış gelir mi bir bakalım.
行くぞ。私の前へ。
<laughs> Gelmese nasıl oluyor ya? Kuibi moduyla Yondaime tarzı gir çık mükemmel bir çalış sergiledik. Ya siktir git orospu.
Orospu.
Yat oğlum aşağı yat. Yat aşağı, bana goldum ver oradan. Lux'u muteleyelim. En sonu reportlarız. Şimdi anasına karısına sövesim yok videoda. Çocuğuna söylesinler, baronu biz aldık orada. Bizzat Yondaime Sama aldı. Yondaime moduna geçti de Kuibi modunu açıp mükemmel bir oyun oluyor diyeceğim. Dostumcağızlar biraz orta oyunda slow bir oyun geçti. Ama gene de tatmin edici bir oyun oluyor. Bir de kazanabilirsek tabii tadından yenmez. Güzel, güzel, güzel. Çalışımız güzeldi. Gir çık anında Minato stili kunayı attık. Shunshin no Jutsu yaptık. İçeri girdik, çıktık, baronu çaldı kısım.
あとは私一人でやります。そんな無茶な。
黙って言う通りにしろ。これから木の葉の黄色い閃光の戦いが見られるぜ。見逃すなよ。
Yasuo iti ne yapıyor? Salsam da bizim salağı öldürse pek güzel olurdu aslında da. Kill lazım. Kill'i bir de çalarmalar diye ultiyi attım yani ultiyi. Yapacak bir şey yok. Bu arada kardeşim dişim yok. Normalde ulti yattığında Kuibi moduna geçiyor ama C T R'lik yaparsam da ben kendim geçebiliyorum. C T R birler normale dönüyoruz. Senna itine bak koyun. Kraliyet muhafızı gibi koca bir silah almış eline. Her yerde totem motem gomadan kesiyor. Bizim Teemo'nun meydana çıkması lazım abi. Teemo'nun meydana çıkıp taraması lazım adamları. Bok atması lazım şuralara. Bu kadar kasmış. Qiyana dilencisi bir on oynar. Herkesten zor ölüyor bu. Ben base atan iki bin dört yüz gold olmuş. Şunu alalım bir boka yarayacağından değil de dur olsun çantamızda. Varın neye zarar var? Ulan herifi beslediniz be birader. Beslediniz herifi resmen. Salak geberdi gitti orada, bizimkinler hala yok ben. La oralara pusu botacağınıza yardım etsenize kanka, şurada oyun bitti ya. Allah.
Hay anasını satayım ya.
Bunu yatırdık aşağıda. Lee Sin mi savaşçı? Diana mı ben bilemedim kanka ya. Hangimiz savaşçı, hangimiz dövüşçü bilemedim. Kestik adamları velhasıl kelam da. Kötü oynadım orada, biraz daha iyi oynayabilirdim.
Ne öldürdüm lan Yasuo'yu, döve döve böyle bacaklarını kırdım adamın, ensesine tokat ata ata dövdüm adamı. Tabi bizim takımdan kimse kalmamış geriye. Yapacak da bir şey yok. Bir el daha patlayabilir devamına. Herif de altı oldu gerçi. Kill bana kalsa bir tık daha tatlı olurdu ama kill bana kalmadı. Güzel güzel. Umutları yeşerten olay. Umutları tekrar yeşerten olay beni sevindirdi. Ölmen artık kanka, ölmen artık la. Benim smite adamı atıyordum, ötekine gitti, gördünüz mü? Şuradan bir combo bari deneyim, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Combo bari deneyelim baba. Oh, yapacak bir şey kalmamış bu.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Şu adamda birkaç shutdown var. Onu alabilirsem döner oyun. Alamazsam da G G. Ya siktir git kulenin altına. Benim almam lazım kili. İşte bu. İşte bu. Şu bir K gold'u aldık ha. Belki dönerse döner, dönmezse de hayatta dönmez oyun. Adamlar yaşama sevincimi elimden aldı ya. Nerede lüzumsuz böyle? İt ganere zine göbele varsa oyun buluyor geliyor al ya, sen bunlarla uğraş moruk diyor. Ben uğraşmıyorum. Bana atmıyorum uğraşıp. Sen uğraş diyor adam. Ne yapıyor lan middeki lavuk? Bunda da shutdown varmış, bizim adam aldı. Assist King oldu tam. Bu kim lan, ne yapıyor bu arada? Adam free'den kill getirdi ya ben ha. Neyse gençler, zaman bizim zamanımız. Şimdi bizim sıramız. Quibi modunu açıyorum. Mid'de güzel bir komboyla taşlandırıyoruz olayımızı. Şöyle bir Minato stili bir combo. Mükemmel. Adamın Q'su duruyordur bu arada. Abi aç alamet, aç alameti. Güzel bir combo yaptık sayın izleyenler. Minato'nun adına yakışır. Kostümümüzün hakkını veren bir cinsten komboydu. Kuleyi alın abi. Kuleyi al.
Bunu da ben alsam güzel olurdu da ileri yandan başkasına denk geldi. Kuleyi ta alamadık bu arada. Adamlar süpürge gibi süpürdü. Ha, aldık mı? Güzel. Bir eziklik oldu daha aldık oradan, mükemmel oldu. Bir de kazanacak mıyız yoksa oyunu? Bilmiyorum. Bu Jinx'e rağmen zaten kazanırsak bana iki x L P vermesi lazım. Çarpı iki yazması lazım başında. Herkese yani. İki katı L P'ye gelmesi lazım. Drake'e gidelim. Şurada adam az orada gibi bir durum var. Bunu da çaldım, ne yapan? Zaten shutdown vermem dedim, shutdown verdi benim çar. La iki kill aldım, götü başı ayrı oynadı ya la. Bu oyun ne olacak böyle gençler? iki kill aldım, götü başı ayrı oynadı, buraya kadar verdi benim çar. Herifler çatır çatır öldürüyor sabahtan bizi. İki elde bir baron çal, bir direkt çal, bir bilmem ne. Babucu zırh aldım baba. Caitlyn köpek gibi vurar. Elindeki mermi değil bazuka sanki adamın. Yani demek ki eli kaybettik, bu eli bari kazanalım diye oynan bu arada bu oyunu. Demin ki el Yondaime stili baron çalış yaptıydık. Bu sefer de Kunai'yi attım adamın yanına. Shunshin no Jutsu dedim.
先生の春心の術、早い。
Adamın yanına ışınlandım. Çok güzel bir combo daha patlattık. Bu adam kesebilir miyim acaba ya? Uçmuş da gitmiş ki. Sylas'tan bir, bir şey çıkar mı bize yardım olarak? Ben ölmemek için gene Sylas öldüm değil mi? Herif nerelerde acaba? Şurada bir yerdeydi ya. Aha, aha, herif ekranına bakıp batırıymış. Ah bir yakalasaydım. Bizim takım toparladı bu arada. Adamlar da salak shutdown verir ki bilmem ne der ki eziklik olduğuyla kasıyoruz herhalde gençler. Al abi kuleyi. Al al al. Kes şunu ya, anasını satarım. Kes şunu. Bir C T L altı patlatmadık mısın ya? Yeterin varsa yeter. Jinx bile ikide iki atıyor. Daha ne olsun bu oyun? Oyun dönmüştür gençler. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah diyelim tabii de. Bastık kapana. Aynen aynen kanka, koş peşimden koş. Koş peşimden, yakalarsın belki. Belki yakalarsın. Asist babası olduk, asist. İyi ki de kill alsak yani tatlı olur bence. Asistin babası kim diye sorsalar babası benim derim. Asistlerin veli toplantısına gideceğiz yakında babası olarak. Bizimkilerin late'i güçlü gibi flash'ım geldi. Flash'ım geldi. Caitlyn'e bir tane daha Yondaime Kunai ile böyle Shunshin no Jutsu'lu bir combo daha patlatacağım. Bir combo da benim kombomla keser ve fight kazanırsak işler tamamen rayına oturmuş olur. Güzel. Kaçışı, yer, kaçışı koyduk oradan. Tabi bizim adam yakalandı gibi. Tek yedi. Ulti patlayasıya kalmadı bizim herif.
Geri oynan, geri oynan. Salak tek başına mı gelmiş gerçekten? Gel abi bana bir kill verirsen kill haneme bir kill yazdırır oradan. Ryze'da bir mallık var bu arada ya. Ryze'da bir mallık var. Takım arkadaşları tarafından satılan Ryze'in dramı. Bir baronu alsak ha şuraya gelseniz de ya. Takım gelmeyer ki baba. Ne oluyor orada? Sylas'a yardıma gelin. Çabuk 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 çabuk. Sylas'a yardıma, Sylas'a yardıma. Pinkford'dan geçtik. Adam bildiğin döşedi ya la orayı. La adam dojlama gereği bile duymadı ya la. Allah'ım ya Rabbim, adamlar beni istedi moruk. Tamamen istedi adamlar beni. Caitlyn shutdown'u verdikten sonra baba oyundan düşmüş. Benden bile geri level şu an. Ya dekmeyle bile adam işleri yoluna mı koyar ya? Dekmeyle dekmeyle bir dekmeyle. Thresh itine baksa bildiğin. Q tutturabilse bir de. Bizde de tutacak edecek bir çare yok ya işte, ondan tutamaz adamları. Herifler barona girdi. Herifler barona girdi baba. Ya adamlar beni sokma ki baba içeri. Polarize bile ne biçim vuruyor. Çalsak da çalacağım şey ha. A P'leri biraz daha bufflasalar olacak. Drake'i çalmam lazım. Gene Drake çıkıyor. Şunu çalabilir miyiz? Çalamadık. Şu mükemmel bir combo. İşlerine yolladım. İşte bu Yondaime klasiği. İşte biz bu ısısım. üçte üçü de yapıştırdık. Bitebilir. Gel ver la W tam öleceksin şimdi. Oyunu bitiren combo muydu yoksa bu? C T L altıyı da patlatalım Yondaime kombosuyla. Mükemmel bir çarptırma. Bitir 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 bitir. Hak ettik baba bu oyunu hak ettik biz. iki x L P istiyorum bu maçtan. Elmas'tan Master'a çıkartması lazım bu maçın bizi. Direkt direkt. Bitir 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 bitir. Kızım yorumlarda kostüm beğendiniz mi? Kostüme kaç puan veriyorsunuz? Bu arada tamamen bitmedi. Düzeltilmesi gereken yerler var. Bitir bitir bitir. Belirtin. Domuzluk yapma, geber get geber get. Hanemize bir tane daha kill yazdırdık bu arada. Videoya bin like gelirse dediğim gibi Itachi Leesin'i sizlere sunuyorum. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。